Kale dedi ki İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa, Allahümme Allah'ım, Rabbena Rabbimiz, enzil indir aleyna üzerimize, maideten bir sofra indir, mines semai gökten, tekûnü olsun lena bizim için iden bayram, li evvelina evvelimiz için ve ahirina ve ahirimiz için, öncemiz ve sonramız için, bizden sonrakiler için ve ayeten minke senden bir mucize, bir ayet, bir belge olsun. Verzukna bizi rızıklandır ve ente sen hayrur razıkîn rızık verenlerin en hayırlısısın. Kâlallahu Allahu Teala buyurdu ki inni şüphesiz ben münezziluha onu indireceğim, onu indirenim, yani onu indireceğim. Aleyküm sizin üzerinize böyle bir sofra indireceğim. Femen yekfur kim inkar ederse, bundan sonra f'ye bağlaç oluyor. Bunu gördüğü halde bu mucizeyi kim inkar ederse ba'du bundan sonra artık minkum sizden kim bunu inkar ederse fe inni şüphesiz ben uazzibuhu ona azap edeceğim. Azaben bir azap ile la uazzibuhu o azabı etmedim, etmem ehaden hiç kimseye minel alemin alemlerden, diğer toplumlardan hiç kimseye yapmadığım bir azap ile, yapmayacağım bir azap ile onları yani cezaya çarptıracağım. Ve iz kâle Allahu, hani Allahu Teala demişti. Ya İsa İbne Meryem'e, Meryem oğlu İsa, ey Meryem oğlu İsa demişti Allahu Teala. E ente sen misin? Kulte dedin, sen dedin mi? Linnas insanlara ittehizuni beni edinin ve ümmi ve annemi edinin, ilaheyn iki ilah edinin mi dedin sen insanlara? Min dunillah Allah'tan başka. Allah'ın dışında ikimizi de ilah edinin, beni ve annemi ilah edinin mi dedin? Kale İsa'nın cevabı dedi ki Sübhaneke seni tenzih ederim. Ma yekunu li benim için olmaz, en egule söylemem olmaz. Ma leyse li benim için değildir o şey ki, yani benim bir hakkın, evet benim hakkım olmayan bir şeyi söylemem mümkün değildir. İn kuntu eğer olsaydım, kultuhu onu söylemiş olsaydım, fakat elbette alimtehu sen onu bilirdin.
Ta'lemu bilirsin ma o şey ki fi nefsi bende olanı, nefsimde olanı ve ma a'lemu ve la a'lemu ben bilmem ma fi nefsik sende olanı bilmem. Sen bende olanı bilirsin. İnneke şüphesiz sen ente sensin allam el guyub. Allamul guyub kayıpları bilen, en iyi şekilde bilen sensin. Ma kultu lehum onlara demedim illa ancak şunu söyledim. Ma emerteni bana ne emrettiysen ancak onu dedim. Bihi kendisiyle emrettiğin şey ile. Nedir o? En u'budullah Allah'a kulluk edin diye. Rabbi, Rabbim olan ve Rabbekum ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Ve kuntü ve oldum aleyhim onların üzerine şehiden şahit ma dumtu fihim onların arasında olduğum sürece devam ettiğim dame dumtu devam ettiğim sürece ma dumtu fihim işlerinde olduğum müddetçe. Felemma ne zaman ki teveffeyteni beni vefat ettirdin, öldürdüğün zaman, canımı aldığın zaman künte idin ente sen er-ragibe gözetici aleyhim onların üzerinde gözetleyen sendin. Ve ente sensin ala kulli şeyin şehid. Her şey üzerine şahit olan yine sensin. İn eğer tuazzibhum onlara azap edersen fe innehum şüphesiz onlar ibaduke senin kullarındır. Ve in tagfir lehum eğer onları bağışlarsan fe inneke şüphesiz sen ente sensin el aziz el hakim. Aziz olan, tüm gücü elinde bulunduran, el hakim ve her şeyi bir hikmetle yapan sensin. Kale Allahu Teala buyurdu ki hâzâ yevmü bugün bu öyle bir gündür ki yenfa'us sâdıkîn sıdkuhum doğruların doğruluğunun fayda verdiği bir gündür bu. Lehum onlara. Cennatun cennetler tecri akar min tahtiha altından el enhar nehirler, ırmaklar akan cennetler onlara. Halidine kalıcıdırlar fiha içinde onda ebeda ebedi olarak. Radiyallahu Allah razı olmuştur anhum onlardan ve radu an ve onlar da ondan razı olmuşlardır. Zalikel fevzul azim işte büyük kurtuluş budur.
Lillahi Allah'ındır mülkü semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkü, hükümranlığı Allah'ındır. Ve ma fihinne ve onların içinde bulunanlar yine Allah'ındır. Ve huve o ala kulli şeyin kadir, her şey üzerine güç yetirendir. Onun her şeye gücü yeter.